Evet, sayfa on sekizdeki sorularla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, aşağıdaki kutuların içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm bölme işlemlerinin sonucu tam sayı olmaktaymış. Tamam. Şimdi hangi sayıları hangisine bölebilirim diye düşünüyorum, tamam mı? Şimdi mesela neyi neye bölebilirim? Şimdi örneğin mesela altıyı üçe bölebilirim. dördü ikiye bölebilirim. Ve beşi de bakın bire bölerek bitirebilirim. Burada genelde bir ile asal bir sayıyı eşleştirmeniz daha mantıklı olacaktır. Hocam niye üçü seçmedin o halde? Çünkü altı ile üçü eşleştirmek istedim. Yani bölünen varken kullanmak istedim. E dört ile iki zaten beşe de bir kalıyor. Şimdi altıyı üçe böldük iki. dördü ikiye böldük iki. beşi bire böldük beş. iki artı iki artı beş. Bunun sonucu da dokuz yapar. Cevabımız D şıkkı olur. Evet. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki kutuların içine toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri her kutuya farklı bir sembol gelecek biçimde yerleştirildiğinde üç işlemin sonucu da bir doğal sayı olmaktadır diyor. Tamam. Şimdi doğal sayı dediği için negatiflik istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bakın mesela bu ikisi de negatif ya. Ben bu ikisine e, toplama veremem. Mesela bak, bu, bakın bu toplama olmaz. Tamam mı? Çünkü burada toplama verirsem eksi beş yapar, doğal sayı olmaz. Yani buna mecburen çarpma vermek zorundayım. Bölme de veremem. Eksi iki ile eksi üç, eksi üçü çarptım. Artı altı oldu. Tamam mı? Daha sonrasında e, buna ne verebilirim? E, mesela buna toplama verebilirim. Toplama verirsem bu artı iki yapar. E, buna ne kaldı? Buna çıkartma veremem. O zaman bir dakika şöyle yapacağız. O zaman ortadakine çıkartma vereceğim. Neden? Çünkü eksi eksiden bakın bunlar artı olacak. Bunun cevabı artı bir olacak. Çünkü diğerlerine mesela bunu çıkartma veremem. Çarpma verebilirim ama çarpma bundaydı o zaman. O yüzden buna şimdi toplama, e, buna da pardon buna toplama, ama toplamayı B'ye verdik. O zaman ne yapacağız? Ha pardon, toplamayı buraya vermedik ya. Buraya çıkartma verdik. Bu çıkartma. Tamam. O halde buna toplama verelim. Neden? Çünkü buna çarpma versem olmaz, negatif olur. Bakın bu artı iki oldu. Buna mecburen çarpma kalıyor. Bu da sekiz yapar. A ne oldu? sekiz. B ne oldu? bir. C ne oldu? iki. sekiz, iki daha on, bir daha on bir olmuş oldu. Cevabımız A seçeneği.
Evet, bir çokgen içerisine tam sayı yazılmasıyla oluşan ifade çokgenin kenar sayısı ile içine yazılan sayının çarpımına eşittir diyor. Örneğin bakın içeride dört var. Bu üçgen olduğu için üç kere dört on iki. Şimdi burada ne yazıyor? Eksi üç. dört ile çarpalım. Eksi üç ile dördü çarparsak eksi üç ile dördü çarparsak bu eksi bu artı sonucum eksi olur. üç kere dört on iki yapar. Artı bakın bu beşgen olduğu için altı kere beş otuz eşittir. Neye? Bakın bu bir altıgen olduğu için altı kere x'e. Eksi on iki ile otuzu toplarsak ne yapar? on sekiz yapar. on sekiz eşittir altı x olur. altı x on sekiz ise altı kere kaç on sekiz yapar? üç. Demek ki x'im üçe eşitmiş. Cevabımız C seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Kenar uzunlukları x metre ve y metre olan dikdörtgen biçimdeki bir oyun sahasının çevresi otuz metreymiş. Şimdi şöyle bir oyun çevresi çizelim. Şöyle olsun. Diyelim ki burası x, burası y metre olsun. Bunun çevresi nasıl bulunur? İşte x ile y'yi topla iki ile çarp. Ya da işte x burasıysa burası da x'tir. Burası y ise burası da y'dir. O zaman iki tane x ile iki tane y'nin toplamı benim için ne yapar? otuz yapar. Tamam mı? Bakın bunu böyle de yazabiliriz. Ya da şöyle de yazabilirsiniz. Hocam iki kenarı toplayıp toplayıp bunun iki katını aldığımda da olmayacak mı? Evet. iki katını aldığımda ne çıkacak? otuz. Tamam. E iki kere kaç otuz yapar? Bakın iki kere bunu çarptığımda otuz yapıyorsa demek ki burası on beş olmalı. Yani x artı y on beş olmalı diyor. Tamam mı? X ve Y birer pozitif tam sayı olduğuna göre bu oyun sahasının alanı en çok kaç olur? Şimdi alan demek bu ikisinin çarpımı demek. Yani bana x çarpı y'yi soruyor. Şimdi toplamları on beş ise, bakın on beş ise kaça kaç verebilirim? E hocam on dörde bir verebilirsin ama on dört ile biri çarparsan on dört yapar. Demek ki sayıları birbirine yakınlaştıracaksın. E en yakın kaç olur bu? Tabii ki sekiz ile yedi olur. Bunları çarparsan elli altı sonucuna ulaşırsın. Yani dördüncü sorunun cevabı D seçeneği. Evet, geldik beşinci soruya.
Şöyle düzenleyelim. N bir tam sayı olmak üzere bu gösterim diyor ki gösterim n sıfırdan büyük ise şöyle aç, yani iki katını al üç çıkart. Eğer diyor içerideki sayı sıfırdan küçük ise üç katını al ve beş ekle demek bu, tamam mı? Şimdi gelelim bunu yapacağız. Şimdi bu dört, bakın n yani dört sıfırdan büyük ve eşit mi? Evet, o zaman bunu kullan diyor. Yani iki ile dördü çarp ve üç çıkart. Tamam. Artı bakın bu sefer eksi dört. O zaman ne yapacağım? üç ile eksi dördü çarp ve beş ekle diyordu bana. Yapalım. dört kere iki sekiz eksi üç. Yani bakın burası ne yaptı? beş. Artı üç kere eksi dört eksi on iki. beş eklersem eksi on ikiye eksi yedi yapar. beş ile eksi yediyi toplarsak ne yapar? Eksi iki yapar. Şimdi bakın dışarıda bir kutu daha var. O zaman bu kutunun içine ne yazacağız? Eksi iki. E, negatif olduğunda neyi kullanıyordum? üç n artı beşi. üç çarpı eksi iki artı beş. üç kere eksi iki eksi altı yapar. beş eklersek eksi altıya. Eksi altıda olduğunuzu düşünün. Artı beş, yani beş birim sağa giderseniz sonuç olarak eksi bir noktasına gelmiş olursunuz arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız B seçeneği. Geldik altıncı soruya. A ve B sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere eşitliği veriyor. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer nedir demiş. Şimdi burada bir düzenleme yapabiliriz. Şimdi bakın bu tarz genelde bazı ifadeler aynı ise bu kesirleri parçalama yöntemini kullanabilirsiniz. Nasıl? Örneğin bakın ben bunu şöyle yazabilir miyim? A bölü B eksi B bölü B eşittir iki. E evet hocam, paydalar eşitse bunları çıkart zaten. Güzel. E bakın B bölü B ne yaptı? bir. Yani bu sonuç olarak ne oldu? A bölü B eksi bir eşittir iki oldu. Eksi biri karşıya atarsak ne diye geçer karşıya bu? İşaret değiştirerek geçer değil mi? Taraf değiştirdiği için işaret değişecek. Artı bir olarak karşıya geçti. Bakın ne oldu? A bölü B eşittir iki bir daha üç yapar. A bölü B üçe eşitse, bakın bunun bölümü üçe eşitse bu kaç olabilir? Şimdi çarpma alacağı en büyük değer. Tabi bunlar bir rakam. E rakamsa hocam bu en büyük kaç olabilir? dokuz. dokuzu kaça bölersek üç yapar? üçe bölersek üç yapar. Demek ki A dokuz, A dokuz, B'de neymiş? üç. E, üç kere dokuzdan yirmi yedi cevabına ulaşırız arkadaşlar. Evet, geldik yedinci soruya. İki farklı pozitif tam sayının karelerinin toplamı, karelerin toplamı kendisinin karesine eşit olan pozitif tam sayıya karesel sayı denir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir karesel sayıdır demiş. Hmm, deneyelim bakalım şıkları. Örneğin üç. üç nasıl yazılır bakın. üçün karesi dokuz. Hangi iki sayıyı toplarsam dokuz yapar karelerini. Şimdi tabii ki üçten küçük olmalı. Örneğin bir var, birin karesi artı işte ikinin karesi var. O da dört yapar. Bu beş yapar, olmaz. E, üçün karesi zaten bunu geçer. Demek ki üç olmaz. Bu olmaz. dördü deneyelim. dördün karesi on altı. dörtten küçük ne var? Örneğin üçün karesi ile ikinin karesini deneyelim. dokuz artı dörtten on üç yapar. Bu da olmaz. C seçeneğini deneyelim. beşin karesi yirmi beş. Örneğin beşten küçük ne var? Örneğin dördün karesi ile üçün karesi. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz. Toplamları yirmi beş yaptı. Demek ki beş bir karesel sayıymış arkadaşlar. Tamam mı? Evet, geldim sekizinci soruya. N bir pozitif tam sayı olmak üzere demiş. dört n artı altmış bölü n ifadesi bir tam sayının karesine eşitmiş. N'in alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi ben az önce ne dedim? Böyle bir ifade görürseniz bunu düzenleyebilirsiniz. Nasıl düzenleyeceğiz? Bakın dört n bölü n artı altmış bölü n olarak bunu parçalayabilirim. Örneğin buradaki n'ler gider. Yani dört n'i, dört tane n'i n'e bölersen dört tane çıkar. N, n, n diye bölersin. O zaman bu dört artı altmış bölü n olur. Tamam mı? E bu ne demek? Bu ne demek? Bu n altmışı bölen bir sayı demek. Tamam mı? Zaten bakın burada da hem dört hem altmış olduğu için buradaki n altmışı bölen bir sayı olmalı. Tamam mı? altmışı bölen bir sayı. altmışın bölenlerini bulalım o halde. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, sekiz olmaz, dokuz olmaz, bu kadar. Şimdi o zaman n ne olabilir bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış sayıları olabilir. Ama bu bir tam sayıya eşit ol-, yani tam sayının karesine eşit olduğu için altmışın yerine n'leri deneyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada deneyelim. Örneğin n yerine bir, bir yazarsak, n yerine bir yazarsak dört artı altmışı bire böl altmış. Bakın ne oldu? altmış dört oldu. Bu da sekizin karesi oldu. N eşittir iki için diyorum. dört artı altmışı ikiye böl otuz. Bu ne yaptı? otuz dört olmaz. N eşittir üç için dört artı altmış üçe böl yirmi. yirmi dört olmaz. Ee, N eşittir dört için diyelim. dört artı altmışı dörde böl on beş. Bu da bakın on dokuz yapar. Olmaz. N eşittir beş için dört artı altmışı beşe böl on iki. Bakın bu on altı yaptı. Yani dördün karesi. Şöyle tikleri koyalım, işaretleyelim. Sonra n eşittir n eşittir altı için diyorum. dört artı on, on dört oldu. Olmaz. N eşittir on için e, dört artı altı on yaptı. Olmaz. Sonra n eşittir, şöyle yapalım. Şurayı şöyle biraz kaydıralım. Derli toplu olsun. N eşittir on iki için diyelim. dört artı altmış on iki bölü beş. Bakın bu dokuz yaptı. Tam karedir. N eşittir e, on beş için dört artı dörtten sekiz olur. Olmaz. N eşittir yirmi ise dört artı üçten yedi olur. Olmaz. N eşittir otuz ise dört artı ikiden altı olur. Olmaz. N eşittir altmış ise dört artı birden beş olur. Olmaz. Evet, hangi sayılar oldu? Ee, N'in alabileceği değerlerin toplamı ne yaptı? beş ile bir oldu. Ha, bir de on iki var şurada. bir, beş daha altı, on iki daha on sekiz, yani cevabımız beş olmuş oldu. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Ayşe teyzenin bayram ziyaretine gelen çocuklara ikram etmek için aldığı özel olarak hazırlanmış ve her bir markaya ait tüm paketlerde eşit sayıda şeker bulunan paketler aşağıda gösterilmiştir. Her birinde eşit sayıda şeker varmış. Tüm paketlerde tüm paketlerdeki toplam şeker sayısının yirmi dokuz olduğu bilindiğine göre Ayşe teyzenin A markasından aldığı paketlerin birin, bir tanesinde en çok kaç şeker bulunur demiş. Şimdi nasıl düşünelim burada?
Buna en çoğunu vereceğim değil mi A markasına? O zaman örneğin buna buna birer tane var diyelim. Bakın birer tane var olsun. dört. yirmi dokuzdan dört çıktı yirmi beş, üçe bölünmez. O zaman bu olmaz. Diyelim ki B paketlerinde ikişer tane var her birinde. İkişer tane var. Bakın dört kere ikiden sekiz yapar toplamları. yirmi dokuz şeker vardı. yirmi dokuzdan sekiz çıktı yirmi bir. E yirmi biri üçe bölersem her birinde yedişer tane şeker olabilir en çok. Tamam mı? Evet, geldik onuncu soruya. Ali ve Veli'ye ait kenar uzunlukları metre türünden pozitif tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki iki arsanın görünümü aşağıda verilmiştir. Ali'nin arsasının alanı üç yüz metrekare. Veli'nin arsası ise dört yüz seksen metrekareymiş. A B uzunluğu, bakın A B uzunluğu en az kaçtır? Şimdi en az kaçsa demek ki buralar kısa kalmalı arkadaşlar. O zaman şuralar uzun olmalı. E buralar demek ortak bir kenarı var demek. Bu ortak kenarı büyük olmalı o halde. E büyükse bu ikisinin de çarpanı olmalı. Yani ortak bölenlerin en büyüğü aslında bulacağız. üç yüz ile dört yüz seksenin en büyük ortak bölenini bulalım. Şimdi hemen ona bölerek başlayabiliriz. otuz, kırk sekiz. Sonra neye bölebiliriz? altıya bölebiliriz. Bu beş. Bu ne olur? sekiz olur. Başka ortak bölen gelmez. Demek ki burası en büyük kaç olabilir? Örneğin burası en büyük altmış olabilir. Şimdi burası altmış ise bakın burası elli olur. Burası altmış ise burası pardon burası beş olur. Burası altmış ise burası kaç olur? sekiz olur. E sekiz beş daha ne yapar? on üç yapar. onuncu soru C seçeneği. Burada arkadaşlar dediğim gibi burası ortak bir kenar olduğu için burayı en büyük tutacağım ki şu kenarlara küçük kalsın. Niye? Burayla buranın çarpımı bunu verecek. Bununla bunun çarpımı bunu verecek. E ikisinin ortak bir kenarı olduğu için buraya en büyüğünü verdim. En büyük ortak bölen ne? altmışmış. Bu şekilde diğer kalan kenarları da buldum. Evet, geldik son sorumuza. Düz bir zemin üzerinde bulunan çiçekliğin sol bölmesinde eşit aralıklarla dört, sağ bölmesinde eşit aralıklarla beş raf bulunmaktadır. Bu çiçekliğin şekilde gösterilen iki rafın, iki rafına birer çiçek konulmuştur. Her bir rafın arasındaki uzaklık birim türünden pozitif tam sayı olduğuna göre çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yükseklikleri toplamı en az kaçtır diye sormuş.
Şimdi bu iki raf birbirine eşit. Örneğin bakın bu bir, iki, üç basamaklı. Bakın bu da gördüğünüz gibi dört basamaklı bir şey. Yani bu atıyorum üç, altı, dokuz olabilir toplamı. Örneğin bu da işte dört, sekiz, on iki, on altı olabilir. Bakın bu böyle gidebilir. Ama bir yerde eşitlenecek. Yani bu, bu bakın üçün katı olacak değil mi? üç tane var ya, yani bu üç olabilir. altı olabilir. dokuz olabilir. on iki olabilir. on beş olabilir. on sekiz olabilir. yirmi bir olabilir. yirmi dört olabilir. Böyle gider. Peki bu ne olabilir? Bu da dört bölmeli olduğu için dördün katı olmalı. Yani dört olabilir, sekiz olabilir, on iki olabilir, on altı olabilir, yirmi olabilir, yirmi dört olabilir. Böyle gider. E bakın burada, burada birbirine eşit olması gerektiği için en küçük yükseklik on ikidir. Daha sonra yirmi dört gelir. Demek ki bunların yüksekliği on iki olabilir. En az dediği için on ikiyi seçiyorum. E burası on iki ise arkadaşlar bunun her bir yüksekliği kaç olur? dört metre, dört metre. Yani bu yerden yüksekliği ne olur? sekiz metre olur. Tamam mı? E buna bakalım. Buna bakalım. E, bu da on iki birim olduğuna göre her birinin yüksekliği üç metre olur. E bu da üç kere üçten bu buranın yüksekliği dokuz metre olur. dokuz, sekiz daha on yedi metre yapar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, bu testimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda diğer testin çözümlerini yapacağız. Herkese iyi çalışmalar.